Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere CVK Madencilik İşletmeleri Sanayi Ticaret AŞ'nin halka arz dağıtım bilgilerini paylaşacağım. Öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayınız. Hemen videomuza geçecek olursak, CVK Maden İşletmeleri Türkiye'nin en güçlü maden şirket topluluklarından birisi. 1990 yılında Kayseri Pınarbaşı ilçesinde kurulmuş, krom zenginleştirme ile başlamış ve 30 yıldır madencilik serüvenine devam ediyor. 2016 yılında amiral gemisi olacak olan altın madenciliğine başlamış ve 2022 yılında da tamamlanması planlanmıştı ve halen de devam etmekte. Ürünler olarak kurşun konsantresi, krom cevheri, çinko konsantresi, altın gibi portföylerine sahip. Şirket künyesine bakacak olursak 35 milyon ödenmiş sermayesi var. Kayıtlı sermaye tavanı 175 milyon. Madencilik sektöründe çıkaracak sermayesi 42 milyon, sermaye artırımı 7 milyon yapıyor. Ortak satışta 1 milyon 400 bin ortak satış olacak. Burada halka arz öncesindeki durumu da %0, Begüm Çevik'in %4'lük bir payı var. Hüseyin Çevik'in de %96 payı var. Hüseyin Çevik'in halka arz sonrasında %80'e düşerken Begüm Çevik paylarını satıyor ve halka açıklık oranı ise %20 olmuş olacak. Halka arzın dağıtım bilgilerine geçecek olursak halka arz bireysel ve şirket çalışanlar eş dağıtım yöntemine göre yapılacak. Yurt içi kurumsal ve yurt dışı kurumsallara ise oransal dağıtım yapılacak. Yurt içi bireysellere %70 gibi bir pay ayrılmış. Ciddi oranda bir fazla son zamanlarda düşük olmasından dolayı şikayetçiydi halka arza katılımcılar. Ve yurt içi kurumsallara %15, yurt dışı kurumsallara %10 pay var. Şirket çalışanlar ise %5, yine şirket çalışanlar ve yurt içi bireyseller eşit dağıtım olacak. Halka arzın fiyatı ise 105 TL olacak. Halka arzın büyüklüğü ise 882 milyon TL olacak. Sermaye artımının 7 milyon, ortak satışından 1 milyon 400, toplamda 8 milyon 400 lot halka arz olmuş olacak bu şekilde. Ve halka arz kullanım yerlerine geçtiğimizde %30'unun yeni maden ruhsat lisanslarının alımında ve işletme sermayesi olarak %70'inde maden ruhsatı şirket adına kayıtlı bulunan Balıkesir'de Sarıalan bölgesinde bulunan altın madeni sahasında kurulacak olan üretim tesisinin finansmanda kullanılmasında planlanıyor. Sulanma etkisi ve iskonto oranına geçecek olursak şirketin defter değeri %121 gibi artış gösterecek. Ödenmiş sermayesinde %20 artış olacak. Mevcut ortaklar için pay başına defter değeri %68 artarken yeni ortaklar için %67.46 azalmış olacak. Halka arzdan 725 milyon 106 bin 182 net gelir elde edilecek masraflardan sonra. Piyasa değeri 4 milyar 410 milyon şeklinde oluşacak. Halka arz sonrasında piyasa değeri ve defter değeri oranına 3.07, fiyat kazanç oranı ise 13.40 şeklinde olacak. Halka arz sonrasında pay başına fiyatı %17 iskonto ile 126.50 yerine 105 TL'den halka arz olacak.
Bilançosuna bakacak olursak dönem varlıkları 2020 yılında %12 azalırken 2021 yılında %302 artış göstermiş. 2022 yılında da yine %67 gibi bir artış var. Duran varlıklarında %50 artış olurken 2020'de, 2021'de %46, 2022'de %11 büyümüş. Kısa vadeli yabancı kaynakları %10 azalmış 2020 yılında, 2021 yılında %44 artarken 2022 yılında bu oran %39 azalmış. Uzun vadeli yabancı kaynakları 2020'de %96 artarken 2021'de %82 artmış. 2022 yılında ise %39 artış göstermiş. Öz kaynakları 2020 yılında %200 artarken 2021 yılında %102 artmış. 2022'de ise %74 artış göstermiş. Net işletme sermayesi 19'da 20'de ve 2021 yıllarında negatif iken 2022 yılında pozitife dönmüş, 118 milyon ile yılı kapatmış gözüküyor. Finansal oranlarına baktığımızda cari oranı yine 0.21'lerden 1.56'ya kadar yükselmiş. Burada olumlu bir gelişme var. Asit oranı da yine aynı şekilde 0.14'lerden 1.22'ye, nakit oranı da 0'lardan 0.34'lere, finansal kartaş oranında 0.83'lerden 0.34'lere kadar azalmış. Öz kaynağın varlıkları oranı ise 0.17'den 0.66'ya yükselmiş. Stok devir hızı da 5 seviyelerinden yine 5 seviyelerinde yine 4.5 seviyelerine kadar aynı stabil şekilde devam etmiş. Gelir tablosuna bakacak olursak 2020 yılında satışları %84 artmış, 2021 yılında %59, 2022'de ise %234 gibi artış göstermiş. Burada ciddi anlamda bir büyümenin olduğunu görüyoruz. Aşağı tarafa bakmadan yani satışları burada ciddi oranda her yıl artırmış gözüküyor. Faaliyet karı yine 2020'de yine ciddi oranda artmış. 2021 yılında %39 artmış. 2022'de de %528 artmış. FAVÖK yine 61 milyonla işte 102 milyona burada %66'lık bir büyüme var 2021 yılında. 2022 yılında yine %369'a kadar yükselmiş. Net karı 2019'da negatifken 2020'de pozitife dönmüş. 2021 yılında %51 artmış bir önceki yıla göre. 2022'de ise bu oran %692 gibi bir artış var. Burada net kar oranları da %34 seviyelerinde 2022 yılı itibariyle. FAVÖK'de %50 seviyelerinde, yani karlılığı yüksek olan bir şirketlerden birisi. Yine burada ürün kırılımlarına bakacak olursak da krom, çinko ve kurşun, manyezit diğer gibi gelirleri var. Burada %76'sı krom ağırlıkta. Tabii ki burada altın madenini henüz buraya girmemiş. Çünkü 2022 yılında tamamlanacaktı. 2023'te büyük ihtimal onun da gelirleri geldiği takdirde buradaki cirosunun büyümesi bekleniyor. Burada oranları işte brüt kar marjları 7 seviyelerinden 57 ile kadar çıkmış. Faaliyet karları işte 1'lerden 43'lere, FAVÖK'leri 0'lardan 50'lere ve net kar marjları da 0'dan yine 34'lere kadar 19, 20, 21, 22 yıllar arasında oranları da bu şekilde yükselmiş gözüküyor. Gelir tablosu ve bilançosu da bu şekilde.
Eşit dağıtım yöntemine göre bireysel yatırımcılara ve şirket çalışanlarına dağıtım yapılacak. Burada son zamanlarda halka arzlara başvuruların arttığını düşünürsek 1 milyon üzerinde bir başvuru olacağını düşünüyorum. Ve bu sebeple 5 ya da 6 lot arasında bir dağıtım gerçekleşebilir bireysellere. Şirket çalışanlarına da katılımcı sayısına göre de burada lotlar ona göre dağıtılacaktır. Yine yurt dışı kurumsallara oransal dağıtım, yurt dışı kurumsallarda oransal dağıtım yapılacak. Burada da talep edilen tutarlı doğrultusunda işte %14 ila %1.74, yine yurt dışı kurumsallarda da %9 ila %2.46 gibi buradaki talep edilen tutarlar gerçekleşirse bu şekilde dağıtım gerçekleşmiş olacak. 10 günlük tavan serisine bakacak olursak ben burada tahmini lotumu 6 lot olarak tahmin ettim. Tabi bu 5 lotta gerçekleşebilir. Yani 6 lot gerçekleştiğinde 630 TL'lik bir size hisse vermiş olacak. Bunda 10 gün boyunca tavan serisi olursa 10 gün sonrasında 989 TL gibi bir kar elde etmiş olacaksınız. İşte ilk gün 62 TL'den 10. gün sonrasında 989 TL'ye kadar karınız oluşmuş olacak 10 günlük tavan serisi sonucunda. Ve taahhütlere baktığımızda bir yıl boyunca bedelli sermaye artımı yapmayacağını, bir yıl boyunca payların satış devir gibi işlemlerin yapmayacağını, bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını ve fiyat istikrarında planlandığını taahhütlerinde bulunuyor. Ve başvuru yerleri pazar, endeks gibi yerlerine bakacak olursak başvuru yerleri Akbank, Denizbank, Garanti, Halk Bankası, ING Bank, İş Bankası, FIBA, OYAK, QNB Finans, Şekerbank, Vakıfbank, Ziraat Bankası gibi bankalardan başvurularınızı yapabilirsiniz. Yine aracı kurumlardan da başvurularınızı yapabilirsiniz. Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Katılım endeksinde yer alacak. Özellikle katılım endeksine tabi olan şirketlere yenisi daha eklenmiş olacak. T1, T2 kullanılamaz. Nakden blokaj yöntemiyle başvurularınızı yapabilirsiniz. Burada BIST 30'da da başvuru yapabiliyorsunuz. Halka arz dağıtımlarını kısaca özetleyecek olursak halka arzı başvuru tarihleri 6-7 Nisan tarihlerinde 2 gün devam edecek. Eşit ve oransal dağıtım şeklinde 10.30 ile 17 arasında başvurularınızı yapabilirsiniz. Halka arzın fiyatı 105 TL, halka arzın büyüklüğü ise 882 milyon TL şeklinde. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.